Biz de neden dünyadan geri kalıyoruz? Aslında bunun çok sebebi var ama en önemli sebebi demokrasinin dünyada kabul edilmiş ilkeleri Türkiye'de yerleşmiş ve sindirilmiş olmaması ve biat toplumu olmasıyla beraber herkesin, her görüşün ya da hayat tarzının eşit yaşama hakkı olduğu anlayışı da yerleşmemiş ve sindirilmemiştir. Toplum hakkında kesin görüşü ve kararı olan Türkiye halkını dost ve düşman ilan eder ve bunlar kendileri gibi düşünmeyenleri komünist, siyonist, ajan, din düşmanı, satılmış kafir, dinsiz zındık, tavsiye edilmesi gereken zararlı kişiler olarak görürler. Benim gibi adama bile şapka taktığım için Yahudi, Tekkeli hocaları ve uydurmalarını anlattığım için kafir, yalnız Kur'an dediğim için mürted, daha neler neler. Eskiden insanlar oturup konuşur, farklı düşüncelere saygı olurdu. Ne oldu bu topluma? Unutmayın, bu dünya sahte, gerçek yaşam ahirette. Neyse, bunlara göre iyi toplum bizim gibi zararlı öğelerden arınmış toplumdur. Benden değilsen ağzınla kuş tutsan da benim için önemli değildir yaklaşımı. Türk ve İslam mirasına da ters, milli değerlere de ters, manevi değerlere de terstir. O halde böyle düşünenler bu değerlerin neresinde duruyorlar? Bunun kararını lütfen yorumlarınızda belirtin. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.